Gaziantep'in komşusu Urfa üç yüz, Adıyaman üç yüz yirmi, Adana üç yüz otuz, Kilis üç yüz, Antep neden iki yüz seksen? Antep bu ülkenin toprağı değil mi? Ya bunu öğrenmek istiyoruz, bunu sormak istiyoruz. Yani yoksa Antep'in üreticisi daha mı çok zengin?
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Gaziantep'teki kurban pazarlarında hareketlilik sürüyor. Gaziantep'te kurban pazarlarında hem alıcılar hem de satıcılar bayram hazırlığını sürdürüyor. Küçükbaş ve büyükbaş kurbanlıkların fiyatları ise geçen yıla göre artmış durumda. Pazardaki bazı satıcılar yoğunluktan memnun olduklarını belirtirken bazıları ise bu yıl satışların beklenen seviyede olmadığını söylüyor. Kurbanlık almak isteyen vatandaşlar pazara akın ederken fiyatlar ise iki yüz otuz lira ile iki yüz yetmiş lira arasında değişiyor. Vatandaşlar da artan fiyatlardan şikayetçi. Kurban almak isteyenler bütçelerine uygun hayvan bulmakta zorlandıklarını ifade ediyor.
Genelde Antep Ali bu, bu cinsleri satıyor.
Fiyat aralığı nasıl?
Vallahi çok düşük ya. iki yüz altmış beş diyor.
Peki yoğunluğunuz bugün yani Arife gününde mi daha fazla, bayram günü mü?
Vallahi ilk sefer geliyorum, bilmiyorum.
İki üç gündür buradayım yani. Ama durgun yani, piyasa çok durgun. Gelen yani gücü olmayan insan çok. Çok durgun yani piyasa. Vallahi işte bilmiyorum. Çok yüksek söylüyorlar. Yüksekten hariç kimsenin gücü yetmiyor yani. Vallahi bağlı ya bence. Çok pahalı.
Piyasa birbirine uymuyor. Sayın Başkanımızın açıkladığı fiyatla piyasadakinin arasında dağlar var. E, şimdi herkes semtine yakın yerden almak ister. Ama ki fiyat arada kırk elli kere de oynuyor. Ben dün Sinan Pazarı'na gittim. Orada iki yüz yirmi lira, iki yüz liraya kadar hayvan var. Burada en azından arada yirmi otuz kere de oynuyor. Mecbur kaldık. Mecbur yani yarına bırakıp Sinan Pazarı'na gideceğim diye tekrar.
Antep halı iki yüz altmış iki yüz yetmiş arası, iki yüz seksen arası. Bambeyazı iki yüz otuzdan iki yüz kırk arası değişiyor. iki yüz yirmi beş arası. Malın randımana göre fiyatlar ona göre değişiyor, gidiyor yani.
Peki en, en çok hangisine rağbet var?
En çok şu an Antep haline rekabet var.
Nasıl? Geçen senelere oranla daha mı iyi?
Bu sene durum iyi değil. Bu sene biraz mal ucuz gider. Çünkü piyasa iyi değil. Bu sene mal çok herhalde. Çünkü ya teke getirmiş iki yüz otuz kağıt alan yok.
Fiyat aralığı nasıl?
Fiyat ara valla büyük başta genelde uğraşayım da. Büyük baş devlet e, burada iki yüz doksan hesap açıkladı. Düve de iki yüz yetmiş beş. Ama iki yüz yetmişe dana gitse iyi. Bizim şeyimiz o gitse.